Öncelikle sizi tanıyalım.
İsmim Şeyda Yücel. AKUT Bodrum ekip liderlerinden ve yine ekip lideri arkadaşım
Sertaç Eyibilir, AKUT Bodrum ekip liderlerinden.
Milas Belediyesi toplantı ve düğün salonunda seminer verdiniz. Öncelikle seminer nasıl geçti ve nelerden bahsettiniz? Bunlardan bahsedebilir miyiz kısaca?
Tabii ki bu enteresan bir gelişme oldu. Aslında Milas Belediyesi bizden bir ay önce böyle bir bilinçlendirme semineri talep etmişti. Biz de tabii ki olumlu olarak değerlendirdik. Zaten görevimiz bu. Fakat daha sonra 6 Şubat'ta yaşadığımız olaylarla süreç daha hızlandı. Biraz daha şartlar ağırlaştı. AKUT Bodrum ekibi olarak önce tabii ki İskenderun'da sahadaydık. Döner dönmez de bu seminerlerin önemini bir kez daha anlayarak bugün burada çok güzel bir etkinlikte bulunduk. Halkın farklı soruları oldu. Biz semineri verdikten sonra merak edilenlere elimizden geldiğince cevap verdik. Herkesi bilinçlendirmek için ortak kararımız şudur ki bu saatten sonra bu seminerleri çok sık yapacağız. Talep ettiğiniz bütün okullara, her yere AKUT'u çok rahatlıkla çağırabilirsiniz.
Bir de
Bu arada bilmek istediklerinize diğer arkadaşım Sertaç Bey aynı zamanda inşaat mühendisidir. Depremle ilgili soracağınız sorulara da yetkin bir kişi olarak cevap verebilir.
yeni gönüllüler için eğitimler başlayacak dediniz. Onunla ilgili bilgi alsak.
Şimdi AKUT eğitimleri ağır eğitimlerdir, öyle söyleyeyim. 5 ana eğitimden geçer bir AKUT gönüllüsü. Temel kampçılık, navigasyon, temel yangın, doğada arama kurtarma ve temel enkaz eğitimleri dediğimiz kentsel arama kurtarma eğitimleri. Daha sonra başarısına ve performansına göre bu eğitimler daha da artar. İleri enkaz eğitimleri, tahkimat eğitimleri gibi, işte özel cihazları kullanma eğitimleri gibi. Onun için AKUT eğitimleri biraz ağır eğitimlerdir ama gönüllülük esasıyla ve bir cana olumlu anlamda dokunmak için mücadele ettiğimiz için yani başta da gözlerini korkutmayayım, gelen gönüllü adaylarımızın gözlerini de korkutmak istemem tabii ama yani gönüllünün hakkını verecek şekilde bir çabada vermeleri gerekiyor, öyle söyleyeyim. Yani hemen kısa sürede operasyona çıkamazlar. Bir süre ciddi bir eğitim almaları gerekiyor, öyle söyleyeyim.
Ben bu konuda AKUT'un bir prensibi var, onu söyleyeyim. Bizim hiçbir zaman standartımız elimizden geleni yaptık olmadı. Yapılması gerekeni yapıyorsak biz iyi bir arama kurtarmacıyız. Elimden geleni yapan arama kurtarma ekibi değiliz. Yapılması gerekeni yapan bir arama kurtarma ekibiyiz. Benim 11 yıllık gönüllülüğüm var. 11 yıl boyunca herhalde bitmeyen eğitimlere tabiyim.
Ki bu eğitimlerimiz devam edecek çünkü şartlar ve bilgiler çok güncelleniyor. Sistemler çok değişiyor ve bunlara tabii ki uyum sağlamamız için ve öğrenmemiz için bu eğitimlere devam edeceğiz.
Ciddi anlamda eğitimli gönüllüye ihtiyacımız var. Çünkü siz de takdir edersiniz ki her geçen gün maalesef ülkemizdeki felaketlerin sayısı artıyor. İzmir depremi diyorduk, yangınlar başladı. Yangınlar bitti, Kastamonu'da sel felaketleri. O bitti, bu büyük deprem. Maalesef bu felaketler keşke olmasa diyoruz. Temennimiz o yönde ama bu da gerçekle bağdaşmıyor. Hepiniz de bunu biliyorsunuz. Maalesef gerçekle bağdaşmıyor bu temenni. Onun için hazırlıklı olmalıyız. Bunun için eğitimli gönüllülere ihtiyacımız var. Ne kadar eğitimli olursak o kadar başarılı oluruz sahada.
7 Mart'ta başlıyor değil mi Bodrum'da?
7 Mart'ta tanışma toplantımız var. Orada daha sonra mülakata tabi tutacağız gönüllülerimizi. Daha sonra yani istediğimiz kurtarmacı askeri şartlarına uygun üyelerimizle eğitim süreçleri devam edecek.
Çok fazla yoğunluk ve talep geldiği için 14 Mart'ta ikincisini de düzenliyoruz.
Katılım çok fazla.
7 ve 14 Mart diye hatırlatayım çünkü grupları ikiye bölmek durumunda kaldık. Hakikaten şu dönemde talep çok fazla.
Milas'tan illa gelmek isteyenler olacaktır ama böyle bir eğitimin Milas'ta yapılabilme imkanı yok mu AKUT ekibi olarak? Belki bu yoğunluğun arasında biraz da zorlayacağız sizi ama.
Tabii ki var. Bizim aynı zamanda burada bir yerleşkemiz de var. Şu an merkezimiz Bodrum'da. Gelen gönüllülerde başvuru sayılarına baktıktan sonra aslında yeterli çoğunluk burada sağlandığından itibaren biz sürekli burada da eğitimlere katılacağız. Şöyle bir değişiklik olacak. Esas büyük kentsel arama kurtarma tatbikatlarımız oluyor. Onlarda da bir takım ekipmanlar ve alanlara ihtiyaç var. O zaman belediye desteğiyle buradaki arkadaşları da en azından masrafları daha azaltabilmek için bir anlaşmayla belediye araçlarıyla Bodrum'a getiriyoruz. Orada eğitimlerini aldıktan sonra aynı şekilde geri dönüyorlar. Sağ olsun hem Milas Belediyesi hem Bodrum Belediyesi bunun için bize son derece kapılarını ve yüreklerini açtılar. Sonsuz teşekkürler.
Son olarak şunu sorayım. Mesela ben bir gönüllü adayım, geliyorum, yeni gönüllü olarak katılmak istiyorum. Haftada kaç gün, kaç saat ve toplamda ne kadar sürelik eğitim almam gerekiyor bir depremin enkazından canlı çıkartabilmek için?
Şimdi merhaba dedik, başladık. Bundan sonrasında bir kere online eğitimlerle başlayacaksınız. Online eğitimleriniz bu ilk birinci etap doğada arama, pardon, kampçılıkla başlayacak.
Temel kampçılık.
Temel kampçılıkla başlayacak. Online eğitimler bittikten sonra bunların pratikleri başlayacak.
Pratiklerde 3 günlük eğitimin ardından, ama bunları hep hafta sonlarına denk getiriyoruz. Çünkü bizim bütün gönüllülerimiz çalışıyor. Herkesin bir işi var. Cuma pazar arası bu eğitimleri alırız. En son pazar akşamı bu pratiklerden de sınava gireriz. Geçtiğimizde bir sonraki aşamaya geçersiniz. Benim size bu tip bir enkaz durumundaki operasyona sokabilmem için ileri seviye enkaz eğitimi almanız gerekiyor. Bu da şöyle olacak.
Temel seviyeye geçeceksiniz.
Temel seviyeye geçeceksiniz. Az önce bahsettiğim gibi ben 11 yıllık gönüllüyüm. Eğitimlerim hala devam ediyor. Yani o eğitimi ne zaman bitirirsiniz derseniz eğitiminiz bitmeyecek. Ama kendine yenilemek ve sürekli güncel bilgilere sahip olup pratiğinizi kaybetmemek için zaten bunlara ihtiyaç var. O yüzden eğitim çok zorlayıcı değil. Perşembe akşamları haftada bir gündür standartı. Sonrasında büyük eğitimlerde tatbikat seviyesinde olanlar da dediğim gibi hafta sonlarına denk gelir. Gönüllülerin çalışma esasına dayalı olarak.
Aldığı branşla ilgili sahaya çıkması, eğitimleri tamamlaması 6 ayı bulur. Yani minimum 6 aylık eğitimlerini tamamlayıp o çıkmak istediği operasyonla ilgili, branşla ilgili eğitimleri tamamlamadan, tatbikatları almadan operasyona zaten çıkamaz. Bu da minimum 6 aydır. Ama enkaza girmesi, ileri seviye enkaza girmesi bir yılı, 1,5 yılı bulur tam anlamıyla. Bulur. Çünkü dediğim gibi yani sadece örnek veriyorum, doğada arama kurtarma yapabilmeniz için temel kampçılığı almış olmanız gerekiyor. Çünkü doğada siz de yolunuzu kaybedebilirsiniz. Navigasyon eğitiminiz olması gerekiyor. Doğada yön bulabilirsiniz, bulabilmeniz gerekiyor. İz takip edebilmeniz gerekiyor. Bunların eğitimleri tamam olduktan sonra ancak doğada arama kurtarma eğitimini alabiliyorsunuz. Kentsel enkaz da öyle. Temel enkazı zaten tüm akutun unsurları alıyor. Ama daha sonra enkaza çıkabilmeniz için gerçekte ileri seviye enkaz eğitimlerine ihtiyaç var.
O da 1,5-2 sene.
Bir yıl sürer, rahat sürer.
Yani yine aynı noktaya geliyoruz.
Eğitimler devam ediyor.
Elimizden geleni yapmayacağız. Yapmamız gerekeni yapabilmemiz için eğitim, eğitim.
Eğitim olmalı.
Siz gittiniz mi peki deprem alanına?
Evet.
Unutamadığınız bir anı. Hepsi unutulmaz da. Yani şunu unutamıyorum dediğiniz, bununla noktalayalım.
Unutamadığım aslında bana bütün orada yaşadıklarımın özeti son geceki enkazdı. Çok uzun süre bir ailenin cenazesini teslim etmek için uğraştık. Biz o esnada bir güvenlik koridoru oluşturmak zorundaydık. Çünkü arka tarafta cenaze sahipleri beklemekteydi. Biz orada çalışırken gözüm o enkazın çatısında bir tane küçücük oyuncak at vardı.
Evet, böyle değerli izleyenler. Yani Milas Belediyesi düğün ve toplantı salonundayız. AKUT gönülleri buradaydı. Bodrum'dan kalkıp geldiler. Tamamen gönüllülerden oluşuyorlar. Ve Milas sakinlerine depremle ilgili öncesinde, deprem anında ve sonrasında neler yapılması gerektiğini anlattılar. Kolay şeyler değil. Duygulandılar, görüyorsunuz. Haber Milas'ta, Muğla'nın en büyük haber sitesinde deprem seminerinde Milas Belediyesi düğün ve toplantı salonundaydık. Bizden ayrılmayın. Tekrar birlikte olacağız.